Üç köprülü kavşak, bir viyadük, üç köprü, on sekiz alt geçit, elli yedi menfezin yer aldığı güzergah.
Konya'nın yıllardır hayali olan ve yapımı tamamlanan çevre yolu projesinin ikinci kesimi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle trafiğe açıldı. Böylelikle Afyonkarahisar ve Aksaray-Aksaray arasındaki otuz kilometrelik kesim hizmete sunuldu.
Konya'nın hızla gelişen sosyoekonomik yapısına bağlı olarak artan şehir içi ve şehirler arası ulaşım ihtiyacını karşılayacak ulaşım yatırımları büyük önem arz ediyor.
Konya-Ankara Karayolu Karaömerler Mahallesi yakınındaki açılış töreninde kürsüye ilk olarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu geldi.
Toplam uzunluğu yüz yirmi iki kilometre olan üç etap halinde üç gidiş, üç geliş, toplam altı şeritli, bütümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol standardında projelendirdiğimiz Konya Çevre Yolu'nda Konya'nın taşıdığı transit yükünü çevre yoluna aktararak tarım, turizm, ticari ve sanayi faaliyetleriyle giderek büyüyen ilimizin ulaşım altyapısının gücüne güç katacak bir proje.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da kongrenin ardından Konya Çevre Yolu'nun ikinci etabının açılış törenine katıldı.
Konya'mızın iki bin iki yılında yüz altmış yedi kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu yirmi iki yıl içinde tam bin iki yüz seksen altı kilometreye çıkardık. Bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol ağı ise doksan yedi kilometreden bin iki yüz doksan altı kilometreye yükseldi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Konya'nın kara, demir ve hava yolu ulaşımının geliştirilmesi temel önceliklerimizden biridir dedi ve ekledi.
Toplam yüz yirmi iki kilometre uzunluğundaki Konya Çevre Yolu şehrimize kazandırdığımız en önemli yatırımların başında geliyor. Projeyle Konya'nın transit trafik yükünü çevre yoluna aktaracak, şehir içinde kalan eski çevre yolundaki trafik yoğunluğunu azaltacağız. Ülkemizin turizm ve ticaret merkezlerine hızlı ve güvenli trafik akışını sağlayacak Konya'mızın ulaşım imkanlarını çeşitlendirmiş olacağız.
Yeni Çevre Yolu projesinin ikinci kısmında geriye kalan on altı kilometrelik bölümünde çalışmaların devam ettiğinin altını çizen Erdoğan, yolun zaman ve tasarruf açısından önemli olduğunu vurguladı.
Aynı şekilde seyahat süresini kırk dokuz dakikadan on yedi dakikaya düşürüyoruz.
Böylece zamandan dört virgül altı milyar lira, akaryakıttan bir virgül dört milyar lira olmak üzere yıllık toplam altı milyar lira tasarruf edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının ardından Konya Çevre Yolu'nun ikinci etabını dualarla hizmete açtı.
Ya Allah, Bismillah. Makaslar bugünün anısına hatıra olarak kordeleyi kesenlerde kalacak.
Açılış töreninin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kayseri'ye hareket etti.